Değerli misafirlerimiz, Sağlık Bilimlerinde Yapay Zeka programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kıymetli misafirlerimiz Sayın Ömrüm Ergüven ve Sayın Sefa Mumay. Ee, Ömrüm Hanım, Sefa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, vakit ayırıp katıldınız. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Heyecanlıyız. E, mutluyuz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Açıkçası ben de çok heyecanlıyım. Çünkü bugün sizinle e, çok güzel konular üzerine odaklanacağız. Öncelikle Bilim iki sıfır ve Eczacılık dört sıfır konularından e, bahsediyor olacağız. Bu konular e, herkesin merakla anlamak istediği ve içerisinde acaba e, sağlığa nasıl bir katma değer sağlarız diye cevap aradığı başlıklar arasında yer alıyor. E, ben sözü Sefa Bey'e bırakmak istiyorum ve bu iki sıfır bilim, eczacılık dört sıfır dediğimiz bu kavramların içindeki sayılar neyi ifade ediyor? Biz buradan ne anlamalıyız? Biraz bize bunlardan bahseder misiniz Sefa Bey?
Tabii ki büyük bir zevkle. Ee, aslında bu sayılar e, sayıların dünyası dedikleri ve artık yirmi ikinci yüzyılda hazırlık safhasında her şeyin bir sayıyla mutlaka bağlantılı olması gerektiği inancından geliyor ama e, tabii temelinde farklı şeyler var. İşte mesela Japonya'nın e, beş sıfır, toplum beş sıfır düzenine alışması, her şeyin biraz daha teknolojiyle düşünmesi, e, bu sayıları böyle gitgide hayatımıza ucundan bucağından mutlaka sokmaya çalışıyorlar. E, temeli şöyle, sanayi devrimleri biliyorsunuz işte bir sıfır, iki sıfır, birinci sanayi devrimi, ikinci sanayi devrimi. E, sanayi devrimleriyle birlikte her yeni levelde biz bir sıfır atlamış oluyoruz. Hem insanlık, hem toplum, hem endüstriler. Yani e, birinci sanayi devrimi işte insanların insan gücünden ziyade yardım olarak makineleri kullanabiliyor olmasıydı. Daha sonra elektriğin keşfi işte e, çok büyük bir yine devrim oluşturdu. Sanayide çağ atlattı. Daha sonra kendinden otonom sistemler ve bu otonom sistemlerin birbiriyle haberleşebiliyor olması yine bir çağ atlattı. İşte bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır diye böyle e, bugün artık iki bin on birden beri e, Endüstri dört sıfır kavramı konuşuluyor. Yaklaşık bir on yıldır biz e, cihazların kendi içinde haberleşebildiği sistemler ve e, cihazların kendi başlarına insanlardan bağımsız düşünebildiği sistemleri kurgulayıp e, dört sıfır odağında yaşıyoruz aslında. Hepimizin çevresinde dört sıfır dönemiyle ilgili her gün yeni şeyler oluyor. E, Eczacılık dört sıfır, e, sağlık dört sıfır, sağlık ekosistemindeki işte hukuk dört sıfır, bunların her biri Endüstri dört sıfırın alt kolları olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bu sayılar buradan geliyor. Bilimde iş biraz daha farklı. Bilim çok fazla e, değişime uğrayan bir şey değil. Daha kalıpları ve daha e, mitleri olan bir şey olduğu için onu değiştirmeyi biraz daha zor buluyorlar. O yüzden onda sadece iki sıfır konuşuluyor şimdilik. O da ülkemizde çok az konuşuluyor ama özellikle Almanya bu konuda e, bayağı söz sahibi olmaya başladı. Open Science, E-Science gibi değişik isimlerle e, bilimin değişimini onlar da o şekilde tanımlıyor.
Bizler sizlerin sayesinde bu tanımları biraz daha e, çok konuşuyor, biraz daha fazla üzerine yorum yapıyor olacağız. O yüzden de Bilim iki sıfır, Eczacılık dört sıfır terimlerini Ömrün Hanım'dan biraz daha açmasını isteyeceğim ben. Biraz, biraz detaylandırabilir misiniz? Yani dinleyicilerimiz Bilim iki sıfır dediğinde tam olarak ne anlamalı?
Hı hı. Tabii ki. Ee, dediğimiz gibi aslında çok yeni kavramlar ve hani Türkiye'de belki Bilim iki sıfırın e, literatürünü bulmak çok zor. Science iki nokta sıfır diye e, arattığımızda bulabiliyoruz genelde. E, geleneksel bilimin aksine, geleneksel bilim biraz daha kapalıdır, bireyseldir, e, kendine özgüdür. Bunun aksine e, paylaşımcı olan, birlikte çalışmayı hedefleyen, e, verilerin görselleştirilmesine kadar e, ilerlemeleri içeren e, kavramlardır aslında. Biraz dijitallikten, biraz e, toplumdan, e, biraz çevreden etkilerini arttırıp bilime yansıtmaktır aslında Bilim iki nokta sıfır. E, Bilim iki nokta sıfırda hiçbir şey gizli değildir. E, açıktır, çalışmalar da açıktır. Bilime katkı sağlaması adına, e, bütün dünyaya katkı sağlaması adına. Aslında Bilim iki nokta sıfırı e, merkez olarak kabul ettiğimizde bütün dünyadan bilgileri topladığımız e, ve bunları e, çalışma, insanlık adına kullandığımız kavram diyebiliriz Bilim iki nokta sıfır için. Eczacılık dört sıfır kavramı da aslında Sefa ile birlikte e, Türkiye'de oluşturmaya başladığımız bir kavram. Pharma dört sıfır olarak, Pharma dört nokta sıfır olarak var ama e, tamamen kav-, yani tamamen kapsamıyor bizim oluşturmak istediğimiz kavramı. Eczacılık dört sıfır kavramıyla biz yıkıcı teknolojiler dediğimiz yapay zeka gibi, arttırılmış gerçeklik gibi, sanal gerçeklik gibi bu teknolojileri eczacılık sektörüne adapte etmeye çalışıyoruz. E, ilacın tüketiminden üretimine kadar olan her alanda dijitalleşmeyi, teknolojik gelişimleri ve bunların entegrasyonunu sağlamaya çalışıyoruz. Eczacılık dört sıfır kavramı da aslında bu demek.
Yani bu iki kavram da bizler için yeni ama sizler için çok içerisinde yoğun bir çalışma gerçekleştirdiğiniz kavramlar gibi görüyorum. O yüzden de bu yoğun çalışmalar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Peki biz Türkiye olarak bu sürecin neresindeyiz? Dünyanın e, bu sürecini yakından takip edebiliyor muyuz? Sizler bir girişim içerisinde bu süreçte varsınız ama sizin gibi e, daha niceleri var mı ya da ne aşamadayız? Biraz bundan bahsedebilir misiniz Sefa Bey? Yani Türkiye ve dünya e, Bu kavramlar açısından bakıldığında ne durumda?
Yani Türkiye ve dünyanın aslında en büyük farkı regülasyon diyebiliriz. Türkiye'de hala izin verilmeyen çok fazla şey var. E, tabii bir kısmı e, olumlu olsa da bazı kısımlarda korkarak ilerleyebildikleri için e, biraz daha yavaş ilerliyor. E, bir de şöyle bir fark var. Mesela e, işte sağlık sektöründe bir hekim e, bir uygulama tasarlamak istiyor ama bunun altyapısını her zaman dışarıdan destekle almaya çalışıyor. Genellikle bu iş böyle oluyor. E, yurt dışında artık o sistemler e, çalışanların kendileri tarafından geliştirilebilecek seviyeye geldi. Yani şunu söylüyorlar, e, artık Türkiye için dışarıdan destekle yapılabilecek uygulama sayısı neredeyse azaldı. Çünkü bir uygulama geliştirirken onun içini anlamak lazım önce. Niye yaptığını, neden yaptığını, nerelerden beslemen gerektiğini anlamak lazım. Ee, dışarıdan destekle, dışarıdan yazılımcı desteğiyle, dışarıdan fikir desteğiyle yapılabilecek uygulamalar yavaş yavaş bitti. Artık içeriden gelen sistemlere ihtiyaç var. Yani e, hekimin kendini yazılım alanında geliştirip o şekilde yaptığı girişimcilik örnekleri tabii destek alacak ama çıkış noktasının mutlaka içeriden olduğu sisteme ihtiyaç var. Türkiye ve dünya arasındaki bence en büyük fark bu. Çünkü e, dünya üzerinde kullanılan birçok uygulamanın e, yazılımcısı, sağlık alanında kullanılan uygulamanın yazılımcısı mutlaka işin sağlık tarafında olan birileri oluyor. Mutlaka bir doktor ünvanı, bir hemşire ünvanı, bir eczacı ünvanı. E, bütün C E O'ların başında e, adının önünde bunları görebiliyoruz aslında birçok uygulamada. E, Türkiye'de bu biraz eksik ama yeni yeni yeni, yeni tabii bununla da ilgili e, çünkü e, bayağı bir şey duymaya başladık bu konuda. Bu da şundan kaynaklı, artık gelişmeler çok kısa sürelerde olabiliyor. Önceden on senede olan ülke gelişmesi şu an iki seneye sığabiliyor. iki senede çok daha yeni gelişimler çıkabiliyor. Yani her sene yeni yeni şeyleri duymaya alışıyoruz artık. Bu da çok güzel bir şey. E, bu noktada e, regülasyon konusu aslında en çok can sıkan konulardan bir tanesi. E, Türkiye'de birazcık daha ilerlemesi için bu işin bakanlığın bir tık daha sıcak olması gerekiyor açıkçası.
Peki bir çalışma var mı bununla ilgili? Yani bakanlığın bu konuyla yaptığı çalışmalar ya da bizlerin katkı sağlayabileceği, sizlerin katkı sağlayabileceği bir platform bulunuyor mu?
Aslında şöyle, e, bakanlık da bu konuların ne kadar önemli olduğunun bence farkına vardı. E, yeni yeni yasal düzenlemeler yapmaya başladı.
Hı.
E, yani teletıp kavramını duymuşuzdur daha önce, telefarmasi kavramını duymuşuzdur. Yurt dışında oldukça e, aktif olarak belki yedi yıldır, sekiz yıldır uygulanan ama Türkiye'de uygulanmayan bir şeydi. Daha sonrasında biz pandemiyle karşılaştık ve her şeyin online olması gerektiğine e, farkına vardık o an, olabileceğinin farkına vardık.
Ve e, yavaş yavaş hekimlerle online olarak görüşme ve muayene e, bizde de başladı. Yani tabii ki bunların biraz oturması zaman alacak ama hani bakanlık bu konuda çalışmalarına devam ediyor diyebiliriz. E, telefarmasi konusu da ilerleyen zamanlarda aktif olacaktır. Biz o konuda biraz e, maalesef Sefa'nın dediği gibi regülasyonlara çok fazla takılıyoruz. Öncelikle yasal düzenlemelere ihtiyacımız var. Daha sonrasında yasal düzenlemeler tamamlandıktan sonra zaten hali hazırda geride birçok girişim bekliyor olacak. Yani şu süreç şöyle ilerlemeyecek. Önce e, regülasyonlar düzenlensin, daha sonrasında beş yıl bir süre e, verelim, çalışmalar yapılsın şeklinde olmayacak. Çalışmalar zaten şu an hazır, yapılıyor. Biz de yapıyoruz. E, regülasyonlar değiştiğinde direkt piyasaya sunabileceğimiz birçok uygulama olacak. Biz ve birçok giriş, sağlık girişimi için konuşuyorum.
Peki nasıl e, biz size ulaşacağız ya da sağlık girişimcileri sizinle nasıl bir kontak kuracak? Hani az önce söylediniz ya, dünyada bu işi hemşire, doktor, eczacı ya da sağlıkla ilgili kişiler başında ama Türkiye'de bu süreci e, ben bir sağlık profesyoneli olarak nasıl bir yol almam gerektiği konusunda biraz rehberlik edebilir misiniz? Ne yapmak gerekir?
Ee, öncelikle hani biz bu konuda e, öğrenip öğretmeye çalışıyoruz. E, bize nasıl ulaşabilirler onu, ondan bahsedeyim. E, hem bireysel hesaplarımızdan e, takip edirler hem de bizim ufak bir startup'ımız var. Bu çalışmaları yürüttüğümüz Pharmaino diye. E, ona sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek ulaşabilirler. Biz de her zaman kendimizi zaten yedi yirmi dört açık insanlar olarak tanımlıyoruz. E, öğrendiğimiz her şeyi öğretmeye hazırız. E, bunun dışında dediğimiz gibi hani bu konular çok yeni konular olduğu için bununla ilgili şu kişi çalışır, şu startup çalışır, şu şu işi çok iyi bilir demek çok zor. Yavaş yavaş adım adım olacak işler bunlar. Bir basamak gibi düşünürsek biz şu an on basamak varsa belki üçüncü basamaktayız. E, regülasyonlar düzenlendiğinde ya da Sağlık Bakanlığı'yla e, bazı sağlık startupları iletişim kurduğundaki biz de e, onlara dahil startuplardan bir tanesiyiz, uğraşıyoruz bunlar için. E, yavaş yavaş gelişmeye çalışacağız ülke olarak, umudumuz bu yönde.
Çok güzel. Yani o işbirliğine bu kadar açık olmanız ve katkı sağlıyor olmanız da gerçekten çok keyifli. Çünkü bir anlamda öğrenci arkadaşları da rehber oluyorsunuz. Girişimcilik ruhuyla onlara bir kapı açıyorsunuz. Bir taraftan öğretme güdüsü de çok keyifli. Ee, yani bu noktada zannediyorum Eczacılık dört sıfır ve Bilim iki sıfır noktasında Türkiye'de bayağı farklı bir yol alacağız, farklı bir rota izleyeceğiz diye düşünüyoruz. Peki sizin bu konu özelinde e, Bizlere tavsiye edeceğiniz, dikkat etmemiz gereken ya da öğrenci arkadaşlarımızı yönlendireceğiniz başlıklar var. Mutlaka şunları yapmalısınız ya da bu konulara dikkat etmelisiniz dediğiniz esaslar varsa onları öğrenebilir miyim?
E, ya aslında bu noktada bir başlarsak bu belki iki tane on beş dakika gerektirecek kadar çok tavsiye olabilir bu noktada. Ama e, yani ben en çok şunu söylüyorum. En e, bu konuda tavsiye isteyen arkadaşlara ilk söylediğim şey üç dil kuralı oluyor. E, ve bu üç dilin bir tanesinin mutlaka yazılım dili.
Dil.
Evet, üç dil.
Dil kuralı, evet.
Mesela en az üç dil bileceksin diye bir şeyimiz de var hatta.
Hı hı.
E, yani geri kalmış bir toplumuz aslında şu an. Çünkü e, gerçekten bazı konularda e, diğer ülkeler çok hızlı gidebiliyor. Biz biraz daha e, tabii e, Türkiye'de genç olmak bugünlerde de özellikle zaten hep konuşulan şey. Sıkıntılardan bahsetmek daha kolaydır gerçi. O yüzden şu an çok sıkıntılardan bahsetmek istemiyoruz ama e, en azından şunu söyleyebiliyorum. Bir yabancı dil iyi kullanılabilen bir ana dil. Çünkü orada da biraz iletişim yeteneğine vurgu yaparak iyi kullanılabilen diyorum. Çünkü e, biliyorsunuz dil öyle bir şey ki e, kötü kullanıldığı zaman insanı rezil eder, düşman kazandırır. İyi kullanıldığı zaman da dost kazandırır. E, bir yabancı dil mutlaka işte İngilizceyi zaten yine e, derdimizi anlatacaktan bir iki tık daha fazlaya kadar bilmemiz gerekiyor. E, üç de mutlaka bir yazılım dili. En azından e, biliyorsunuz yani bilgisayar programcıları, mühendisleri bunlara dil ailesi olarak bakarlar. Her yazılım programına dil ailesi olarak bakıyorlar. Bu yüzden en az üç dil bilmenin birçok şeyi kurtarabileceğine inanıyoruz biz. Öyle söyleyebiliriz aslında. Tek tavsiyeyi de bu şekilde geçmiş olayım.
Üç dil. <laughs> Var mı Ömrün Hanım sizin ilave notunuz?
Ben şunu ekleyebilirim. Bence network hayattaki en değerli şeylerden bir tanesi.
Hı.
Network sağlayabilmek, e, çevremizde neler yapılıyor bunun algısı açık bir insan hale gelebilmek ve e, multidisipliner olabilmek. Yani biz şu an doğduğumuz andan itibaren belki toplumumuzun yetiştirilişinden dolayı tek bir şeye odaklı e, çalışıyoruz. Doktor olacaksın, hekim olacaksın, mühendis olacaksın e, ve kendini kurtaracaksın şeklinde yetiştiriliyoruz. Biz de öyle yetiştik. Belki çocuklarımızı bile biz de öyle yetiştireceğiz, bilmiyorum ama bence çok alanda, çok alanda çalışabiliyor olmak, çok yönlü olabiliyor olmak insana bambaşka bir değer katıyor. E, ben de bunu söyleyebilirim.
Peki çok alanda çalışabiliyor olmak için ne yaptınız? Nasıl bir kapı açmak gerekiyor?
Ee, biz beş yıldır, yaklaşık beş yıldır e, yapay zeka konusunda, teknolojiler konusunda zaten çalışmalarımızı yürütüyoruz. Daha so- daha doğrusu kendimizi bu alanda geliştirmeye çalışıyoruz. E, ve iki meslek arasında diyebilirim köprü olmaya çalışıyoruz. Sizin dediğiniz tabirde köprü görevi görmeye çalışıyoruz. E, ama en bence en değerli yaptığımız şeylerden bir tanesi de öğrendiklerimizi öğretmek.
Ee, biz zaten hani bu yolda yaşayarak öğrendik ama evet öğrencilerimiz bunu yapsın, bunu yapmasını çok iyi söyleyebiliyoruz. Ee, o yüzden hani multidisipliner olabilmek için e, bence çok okumak, çok çalışmak, çok gözlemlemek, e, etrafımızdaki insanların farkına varabilmek, yani ilgi duyduğunuz işle ilgili neler yapılıyor, bunun farkına varabilmek çok önemli. E, bunları söyleyebilirim.
Bir de çok çalışmak, yani çok hızlı geçtik ama çalıştık hakikaten.
Hı hı.
Yani şimdi bazen gece gündüz, bazen sabahlara kadar.
Evet. Evet.
Ya bazen e, bilmiyorum, pandemi sonrası Z kuşağı bazen bazı şeyleri çok kolay elde etmeye çalışıyor, çalışabiliyor veya bazı şeyleri gerçekten kolay sanabiliyor ama e, sanırım birkaç gece sabahlamadan hiçbir iş e, başarıyı da geçmiyor.
Hı hı. Hı hı.
En az birkaç gece. E, e, onu da bilmek lazım herhalde. Çok çalışmak bu işin kilit noktası. Çok çalışınca her şey oluyor.
Yani doğru söylüyorsunuz. Bir şekilde çalışmak altını çizdiğimiz önemli kavramlardan bir tanesi. Çünkü hiçbir şekilde emek vermeden ortaya bir değer çıkartmak çok mümkün değil. O yüzden o emeği hepimizin veriyor olması çok kıymetli. Ee, sevgili Ömrün Hanım ve Sefa Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Bugün Bilim iki sıfır ve Eczacılık dört sıfırı konuştuk. Ee, çok da verimli, hem gençlerimize rehber olacak bir süreç hem de bu tanımların ne olduğunu anlamamıza yönelik verdiğiniz bilgiler için ben her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyorum. İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.
Hoşçakalın.